Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat fakir gibi davranacağım. Gördüğüm herkesi herkesi inandırmaya çalışacağım. Ve buna arkadaşlarım inanacak yani P K X D'deki arkadaşlarım. Çünkü bütün hepsi beni T T T T'de zengin bir kız olarak tanıyor. Hadi geçelim. P K X D başlıyor. No. Hadi işe. Oley, gezmeye gideceğim. Işınlanma şeyini alacak kadar param yoktu. Ben de vereceğim. Keşke beş elmas bulabilsem. Sonuçta acayip fazla bir elmas sayısı. elli lira da sen ooo zenginim. Üf. Neyse ben işe gideyim. Bunu arkadaşım hediye etmişti. Fakirim demiş. Fakir değilim ki. elli liram var. Çok fazla. Üf. Merhaba. Lena. Hadi bakalım bulmaya gidiyorum. Sonra o meyve sularını bana veriyorlar. Çünkü benim me- topladığım meyvelerle oluyor o meyve suları. Ve o yükseğe zıplama suları yani. Onları içince daha yükseğe zıplıyorum sonuçta. Neyse. Çok zengin bir arkadaşım beni çağırmıştı. Yani bana diyor ki ben fakirim, ben fakirim. Ama bin, bin parası var ve elli beş de elması var. Acayip zengin. Şu ana kadar sadece beş tane şey topladım. beş tane karpuz. Bütün ananasları da topladım. Şu an ananas almam gerek yok. Oh, topladığım ikinci tavşan oldu. Başka bir meyve ağacı. Heh, elma ağacı. Ha, karpuz da buradaymış. Yani bunlar. Karpuz da bitti. Daha yüz saniyem var. Ve sadece elli el, elma, ay beş elma kaldım. Onu da şuradan alalım. Hadi gideyim. Oley, zıplama meyve suları geliyor. Aa, ben yokken birkaç tane yapmışlar. Neyse.
Oley, beş yüz lira kazandım. Bayağı bir fazla. O arkadaşımdan bile daha fazla. Yok, o arkadaşımdan bin. beş elmasım var. O da iyidir. Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Bu dans çok eğlenceli ve benim tek dansım. Aslında yirmi danslık bir şey daha güzel. Bütün zenginler yapıyor. Ama yirmi elmas hayatımda gördüğüm en fazla elmas sayısı. Bir dansı mı vereceğim? Onun yerine seksen dokuz tane ev alırım daha iyi. Hadi gideyim. Of, uçarak ay bacağımı kırarım şimdi. Neyse. Aa, çok acıdı, bacağımı kırdım. Bu tekerlek sandalye nereden geldi böyle? Çok pahalı, on beş bin lira. Ha doğru, bunu arkadaşım hediye etmişti. Çok fakirsin, ben de sana fakirlik bir şey aldım. Ama on beş bin lira acayip pahalı, yani fakirlik bir şey değil. Aa, bir yumurtayı açacağım. Arkadaşım direkt açma bile vermişti. Ne kadar iyi. Ne çıktı? Flamingo çıktı. Benim ilk defa bu kadar sıra dışı bir pet oluyor. Bütün pe- sadece benim beş tane yaygın petim vardı. Hiç sıra dışı petim veya farklı bir şey, petlerim falan yoktu. Şimdi flamingom oldu. Oley. Flamingona bana takacağım. Herkesi böyle, böyle hava atacağım. Kimse de yok. Ne kadar büyük evler var. Uf, benim hiç evim yok. Sadece bu evim var. Hı. Ana ayağım iyileşti. Benim de sadece bir tane like'ım var. Onu da ben attım. Hı, ben şuraya oturayım. Ay burası çok rahatsız. Diğer yere oturayım. Orada yastık var. Sadece konfetilerim var. Neyse, konfeti patlatmak çok eğlenceli. Konfetilerle parti yapabilirim. Fotoğraf da çekeyim. Hiç takipçim yok ama, ama belki tam süslemeler dökülürken çektiğimden like alabilir. Yatağımın üzerine de patlattım. O bu ne? Evden çıkıp çıkıp girip girip duruyorum. Hah. Hey, orası benim yerim. Çok kızdım şimdi sana.
Of, bana biraz altın ver bari. Sen çok zengin görünüyorsun. Ben kuaföre gideceğim. Sadece bu saçım var. Belki yeni saç alırım. Çok az param ve çok az elmasım var. Öf. Kuaföre girmeliyim sanırım. Merhaba kuaför. Şey, bedava bir şey var mı? Şu anda saçını ıı, bedava yani eski siyah haline döndürebiliriz. Olur. Peki çıkarsak. Ya altın hala hala ama altın hala üç elmastı. Bana üç elması şey arkadaşım, zengin bir arkadaşım vermişti. elli elması vardı, bana üç elmas vermişti. Yani elli elmas hiç zengin değilim. Çok fakirim diyordu ama elli elmas hayatımda gördüğüm en fazla elmas. Aa, üç elmasa ihtiyacım var. Hı. Altınla bir şey var mı? beş yüz altınım var. Boyatma var. beş yüz, üç yüz altınla elli altınla falan boyatmalar var. Oley. Aa, üç yüz altınla bana mı boyatsam? Üf, çok fazla koymuşlar. Tamam, ben mora boyatacağım. Kararımı verdim. üç yüz de çok fazla ama neyse. Neyse, siyahtan iyidir. Hadi gel Flamingo. Senin herkese hava atacağım. Elbiselerim de çok pahalıydı. iki bin lira. Yani hayatımda gördüğüm en fazla. Onun yerine beş tane ev alsaydım keşke ama işte kıyafetlere çok önem veriyorlar insanlar, o yüzden. Eve de çok önem veriyorlar. Evim çok küçük. Bedavaydı zaten. Neyse. Uf. Ben kıyafetimi değiştireceğim. Of. Benim de sadece bu kıyafetime bedava olan kıyafetlerim var. Aslında geçen gün elli altına e, elli altına bir üst almıştım ama ah, bedava böyle bir üst var, bunu giyeyim. Bu çok kolaydır. Jöle'nin paketinden çıktı. Bir eteğim de olsaydı keşke.
Öf. Bunu elli elmas almıştım. yüz elmasım var yani. Çok zenginim. Bayağı bir zenginim. Sonra hırsızlar geldi çaldı. Yani ben de bir daha çalmasın. elli elmasını çaldılar. elli elmasını çalmıştı. Bir daha çalınsa ne olacak demiştim ve ben de bu eteği almıştım. Ben de bu eteği almıştım. Bir daha çalmasınlar. Aslında yüz elmas değil, bir elmastı herhalde, öyle hatırlıyorum. İşte bir elmasının yarısını çalmışlardı. Ya buçuğunu çalmışlardı. Ben de buçuk elmaslı bunu aldım. Gerçekten çok pahalı buçuk elmas. Yani yarım elmas. Bayağı bir pahalı. Üf, ben de şuraya gireyim. Şöyle kendime bakayım. Of, ıslandım. Sırılsıklam oldu. Ah! Ne oldu? Niye buradayım? Ben niye böyleyim? Vay canına, zengin kıyafetlerim orada vardı. Çok zenginim. Oley!